Vekilim T V her geçen gün büyümeye devam ediyor. Biz vatandaşın vekili olarak bu yola baş koyduk. Bir gün İzmir'deyiz, bir gün Ankara'dayız, bir gün İstanbul'dayız, Eskişehir'deyiz, Nevşehir'deyiz. Türkiye'nin her yerindeyiz. Yakında da dünyanın birçok ülkesindeyiz. Zaten temsilciliklerimiz de var. Şu anda yanımızda muhtarımız var. Muhtarımızla önemli bir program projesini size anlatmak için şu anda kamera karşısına geçtik. O da heyecanla bekliyor belki de ama Benim Mahallem adlı program yepyeni bir program. Yakında Vekilim T V'de sizlerle buluşacak. Benim Mahallem, Orhan Özden'in sunumuyla, Orhan Özden ile Benim Mahallem yakında Vekilim T V'de. Ne var bu programın içerisinde? Muhtarlar var. Muhtarlar biliyorsunuz belediyeler için çok önemli. Muhtarlar o mahallenin dertlerini, sıkıntılarını bilen yegane merci. Ama tabii ki ellerinde gücü, ellerindeki gücü bazen kullanıyorlar, bazen kullanmıyorlar. Bazen sadece ağlıyorlar. Devlet bize sadece ayda üç yüz lira veriyor diye. Bazı muhtarlar da var ki o paraya bakmadan, ki bunların içerisindeki kişi işte Orhan'dır. Sadece ve sadece vatandaşın derdi, sıkıntısı için esnafa gitmesi gerekiyorsa esnafa gidiyor. Gece iki iki buçuğa kadar gezmesi gerekiyorsa geziyor. Zabıtalık yapıyor, polislik yapıyor, her şeyi yapıyor işte. Onun için Vekilim T V'deki programın başında, Benim Mahallem programının başında sevgili Orhan var. Yakında Orhan'la bu programı izleyeceksiniz. Onun da duygu ve düşüncelerini alalım. Evet Orhan'cığım.
Teşekkür ederim. Beni e, onurlandırdınız. Böyle bir imkanı sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah bu dediklerinizi bizim için yabancı gelmiyor. Biz fazlasını yaparız, eksiğini yapmayız. Eminim. E, ve bütün mahalleleri ayağa kaldırırız. Sorunlarını yetkili mercilerine nereye kadar iletmek gerekiyorsa, bir sorun var ise o sorunu bitirene kadar iletiriz, yaparız. Yapamazsak zaten o sorunların içinde biz de olmuş oluruz.
Evet.
Onun için e, bana bu yetkiyi tanımanızdan dolayı böyle bir programın öncülüğünü yapmaktan onur duyarım.
Şerefle.
Şerefle kabul ederim. İnşallah güzel şeyleri yaparız. Hep beraberce.
Yakında. Yakında. Çok çok yakındır. Yani böyle bu çok uzun bir zaman pro-, program projesi değil. Yakında İzmir'in bütün il, ilçelerinde, şeyleri, semtlerinde, aklınıza neresi geliyorsa ilçelerinde muhtarlar Sayın Orhan Özden'i arayabilirler. Zaten Orhan Bey de irtibata geçecek. Var listeleri de görüşmeye de başladı. Muhtarlar, ileteceğiniz bir şey mi var? Derdiniz mi var? Sıkıntınız mı var? Orhan Bey'i arıyorsunuz. Orhan Bey geliyor, sizin derdinize derman oluyor.
İnşallah.
O projelerde, oradaki yapmış olduğunuz çalışmalarda çekimleri yapıyor. Biz de gerekli yerleri ekliyoruz. Karabağlar Belediyesi'ne mi bağlısınız?
Karşıyaka'ya mı bağlısınız? Konağa mı bağlısınız? Derdiniz mi var? Belediye başkanıyla görüşemiyor musunuz? Veya belediye başkanının, meclis üyelerinin semtinize gelmediğini mi düşünüyorsunuz? Bütün bunları Orhan Bey'e aktaracaksınız bundan sonra.
Biz de üstesinden geleceğiz.
İnanıyoruz.
E, mahallelerimizde tabii bu projeyle beraber hizmet potansiyelinin yüzde yüz artacağına inanıyorum. E, muhtarlarımız belki de bu e, do- şeyden dolayı, yaptığımız programlardan dolayı övgüye hak kazanacaklar eminim. E, ve
Yani e, ayın muhtarını da seçelim burada.
ayın muhtarını da seçelim. Çok güzel bir, harika bir proje olur.
Bak aklıma şimdi geldi. Ayın muhtarını seçelim.
Ayın muhtarını seçip böyle bir onu onur edersek daha güzel olacağını düşünüyorum.
Bunu da nasıl yapalım?
Harika olur.
Bunu da vatandaşa soralım. Vatandaşa muhtarı soralım. Ebru Hanım'ın zaten böyle bir programı var. Yakında geliyor şimdi. Hazırlıkları devam ediyor böyle. Her gün bir yerde röportajlar devam ediyor. Soralım, vatandaş memnun mu muhtarından? Ona göre de muhtara puan verelim.
Tamam.
Değil mi?
Aynen.
Vatandaş, vatandaş, vatandaş versin puanı.
İsterseniz önce bizim Eşrefpaşa Kocatepe'den başlayalım.
Tamam.
Beni şey yapalım. Baktık notlarımız düşük olursa biz geri adım atalım yani.
Yok, sen, senin senin notun yüksek.
<laughs> Biz e...
Biz o notu biz o notu gördüğümüz, o yüksek notu gördüğümüz için bu dümenin başına seni geçirdik Orhan.
<laughs> Peki. <laughs> Teşekkür ederim.
Emin ol yani. <laughs> Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Sağ olun.
Vekilim T V her yerde, vatandaşın vekili Vekilim T V.
İyi seyirler.